Bakın bu 5 TL diyor anladığım kadarıyla. Kısaca fiyatları göstermem gerekir. Tavuk etlerinin fiyatı. Pirinç oldukça pahalı. Yumurta fiyatları şurada 260 lira. Bu şekilde hazır şeyler de var. Üşenirseniz yersiniz. 100 lira bile değil. Ya şöyle büyük boy kahveler de var. Su aldım. 89 lira. Şey var ya. Sütlü çay falan var. Son dakika Nescafe'de buldum. Aralarında sadece 8 lira fark var. Nescafe alayım. Süt yok içinde sadece. Süt bulmam lazım. Şu ikisi aynı fiyat. Büyük olunca fiyatı değişmiyor. Bu da ekmek kısmı. Ay, acı biber.